Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden yanlış hatırlamıyorsam 63. gün. Şöyle her gün yaptığım gibi bugünkü yaptıklarımı göstereceğim. Ha dur, önce program açalım. Ha bu arada şey bilgilendirmesi yapacağım. Bu YouTube'a video atmak dışında çok fazla girmeyeceğim şu bir hafta boyunca. Millet bayağı Özdebir'e falan girmiş. Ben de hani spoiler almamak için YouTube'a falan girmiyorum. Ama yani Instagram'da takılıyorken birkaç şey karşıma çıktı. Birkaç spoiler yedim ama elimden geldiğince spoiler almamaya çalışıyorum. Ben cumartesi günü çözeceğim. Öyle yani. Bu yüzden YouTube'a video atmak dışında YouTube'a fazla girmiyorum. E, o zaman programımızı gösterelim. Evet. Bu arada 7 saat 17 dakika çalıştık. Bugün okuldan bir arkadaşım geldi. Onunla biraz sohbet ettik. Hani biraz aralar falan uzadı. E, memnunum. Allah takıldık. Öyle insan ruhuna iyi geliyor. Eski arkadaşlarla buluşmak. Öyleydi yani. Bugünkü günüm 7 saatti. Şöyle programı göstereyim. AYT biyolojiye başladık. Böyle şeyler çalıştık. Çok da uzatmadan göstereyim. Bugün bu kötü geldi ya, bilmiyorum. Sabah çözerken çok isteksiz çözdüm. Biraz da ondan geldi büyük ihtimal. Yani şu ilk 10 soruyu falan isteksiz çözdüm. Odaklanamadım. Zaten çoğu yanlışım ilk 10 soruda. Onun dışında fazla bir yanlışım yok. Bir an önce bu laubalilikten vazgeçmem lazım. Böyle olmaz yani. Böyle atalım. Onun dışında başka ne yaptık? Evet, bir tane fen bilimleri denemesi attım. Normalde hani şunları falan çözüyordum da çanta ağır olmasın diye koymayayım dedim. Şöyle 14'e 5 geldi. Fizikten 2 yanlışımız var. Kimyadan 2 yanlışımız var. Biyoloji 1 yanlış. Böyle atalım bunu. Onun dışında bir tane dil bilgisi denemesi çözdük. Bunu mu çözmüştük? Evet, bunu çözdük. 2 yanlışımız var. 7 doğru, 2 yanlış. Bu da böyleydi. Onun dışında bir tane sayılar denemesi çözdüm. Bunu geçen seneden belki hatırlarsınız. Geçen sene birkaç kere göstermiştim. Bu kitap duruyordu. Efesus'tan biraz düşük yapınca bunu çözeyim dedim. İki yanlışımız var. Dikkat hatası. Bu da dikkat hatası. Onun dışında ya şu biraz şey ya, hani 3 boyutlu düşünme şeyi bende çok yok o ya. Bilmiyorum. Küp sorularında falan zorlanacağımı düşünüyorum bu sene. Biraz şey yeteneğiniz olması lazım. Bende de o yok. Neyse. Bir tane sosyal denemesi çözdük. Her gün çözüyoruz zaten. Bu arada bugün de her açtığımda direkt açılıyor ha. Şansa bak.
Şöyle 17'ye 3 geldi. İyi yaptık. İlk denemesi zordu ama yapıyoruz yani. Şurada Kızılırmak'la Yeşilırmak, A ile B arasında kaldım zaten. O da yanlış geldi. Zaten bizim kaderimiz. Burada laiklik değildir zaten. Laiklikmiş. Öyle işte. Onun dışında AYT biyolojiye başladık. Barış hocamla. Seviyorum kendisini ya. Vallahi kraldır. Şöyle notları aldık ilk konudan. İlk konuyu direkt bitirdim. Aktı yani ders. Sevdim. Öyle güzel konu. Checkpoint yaptık. Burada bir şeyler var. Endokrin sistem. Yarın geçer miyiz? Büyük ihtimal geçemeyiz. Yarın AYT kimya var. Bir de bunu koyarsam bayağı ağır olur. O yüzden yarın olmaz büyük ihtimal. Buradan sorularını da çözdüm. Neredeydi? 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 AYT biyolojide 3D de var. Onu da biraz daha sonra çözeceğim. Buradan bir tarayayım dedim. Zaten çok test yok. 6 test vardı. 3, 4, 5. Burada biraz fazla yanlışımız gelmiş. Ya şu yorum sorularını sevmiyorum. Direkt bilgi sorun ya. 6, 7. 7 test varmış. Biyolojide böyleydi. Onun dışında son olarak matematikte, TYT matematikte artık şu TYT matematikten kurtulmam lazım. Kümelere başladım. Kümeler bulabilirsek. Ah. Bu hafta pazartesi şeye başladım. AYT biyolojiye başladım. Yani bugün. Haftaya pazartesi de AYT matematiğe başlamak istiyorum. Çok istiyorum abi. İnşallah AYT şey pazartesi başlarız. Kümeler nereden başlıyor? Ha, buradan başlıyor. Şurada kümeleri biraz izledim. Sonra şurada bıraktım. Öyle çıktık ondan sonra. Kümeleri yarın bitiririz inşallah. Öyle. Yarınki programım da şu. Başka göstereceğim bir şey var mı? Yok. Çok da uzatmayayım videoyu. Kısa olsun. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.